TikTok fenomeni Efecan Kültür hayatını kaybetti. Ölüm anında annesine son sözleri herkesi şoke etti. Türkiye'nin sevilen sosyal medya fenomenlerinden Efecan Kültür bugün akşam hayatını kaybetti. 24 yaşındaki genç fenomenin son anları ise tüyler ürpertti. Hastane odasında bilinci kapanmadan önce fısıldadığı son sözler duyanları dehşete düşürdü. Beni buradan çıkarın, nefes alamıyorum. İddialara göre Kültür son nefesini verirken gözyaşları içinde keşke bu videoları hiç çekmeseydim. Annemin mezarına bile gidemeden gidiyorum dediği iddia edildi. Kültür'ün annesi 2 yıl önce hayatını kaybetmişti. Ancak genç fenomen sağlık sorunları nedeniyle annesinin mezarına hiç gidememişti. Arkadaşlarına sürekli onun yanına gitmek istiyorum ama yürümekte bile zorlanıyorum dediği öğrenildi. Son günlerindeki acı dolu sözleri Efecan Kültür'ün ölmeden önce arkadaşlarına beni unutmayın, ben zaten çoktan kaybettim dediği iddia edildi. Çevresindekilere sürekli ben bu kadar yemek yerken ölmezsem mucize olur diyerek adeta kaderini kabullendiği konuşuluyor. Türkiye'yi sarsan ölüm. Efecan Kültür'ün vefatı sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Ünlü isimler ve sevenleri fenomenin ölümüne ilişkin paylaşımlar yaparken birçok kişi bu olayın mukbang akımının tehlikelere dikkat çektiğini belirtti. Bazı uzmanlar bu içerikler gençleri sağlıksız bir yaşam tarzına teşvik ediyor. Efecan'ın ölümü bir uyarı niteliğinde yorumunda bulundu. Başka kimin canı yanacak? Yakın dostları ve takipçileri sosyal medyada mukbang içeriği çekenler bu acıdan ders almalı, başka birinin canı yanmasın gibi yorumlarla fenomenin trajik sonuna dikkat çekti. Efecan Kültür'ün ailesi ise bizim için çok zor bir süreç, lütfen acımıza saygı gösterin diyerek kamuoyundan duyarlılık bekledi. Gözlerimin önünde eriyordu. En yakın arkadaşı Yasin Kirazlı, Efecan'ın son aylarında yaşadığı zor süreci anlattı. Onunla her gün konuşuyordum ama her geçen gün daha da kötüleştiğini görüyordum. Birlikte yemek yemeye bile çıkamıyorduk. Çünkü artık ağrılardan oturmakta bile zorlanıyordu. Yasin ben ölüyorum diyordu ama ben inanmak istemedim. Kabus dolu hastane günleri. Hastane çalışanlarından biri Efecan'ın son günlerinde sürekli kabuslar gördüğünü ve beni buradan çıkarın, burası cehennem gibi diye bağırdığını söyledi. Sağlık durumu kötüleştikçe hayata olan umudunu kaybettiği ve doktorlara artık savaşacak gücüm yok, beni bırakın dediği iddia edildi. Peki cenaze töreni ne zaman? Efecan Kültür'ün cenaze töreniyle ilgili detaylar henüz netleşmedi. Ailesi ve sevenleri genç fenomeni son yolculuğuna uğurlamak için bir araya gelecek. Bu ani ölüm sosyal medya dünyasında uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Peki bu trajedi içerik üreticilerine ders olacak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.